Öykü, neredeydin sen?
Marketten alışveriş yaptım.
Aa, abur cubur alışverişine gidecektin değil mi sen? Ben unuttum tamamen onu.
Evet.
Ne aldın sen marketten Öykü Zeynep?
Oh, neler aldım, neler aldım.
Neler aldın çok merak ettim. Acaba içinden neler çıkacak? Hadi göster bana Öykü. Oo, Haribo. Kocaman Haribo almış Öykü. Hadi bakalım.
Hop, alayım
Hoppala. Hadi bakalım. Öykü Zeynep. Oh. <laughs> Düşüyordun abur cubur poşetiyle. Dur yardım edeyim sana Öykü Zeynep.
Koydum koydum.
Koydun mu? Aferin. Hadi bakalım diğer poşeti de. Oo, üçlü çerez de almış Öykü. Başka?
Hop.
Ozmo Hoppo.
Hoppa.
Ozmo Hoppo almış arkadaşlar Öykü.
Oo, hamur var.
Oo, bir de hamur mu çıktı içinden?
Evet.
Daha başka ne çıkacak acaba içinden? Bir daha hamur çıktı. Hem de sarı hamur çıktı.
Bu sefer beyaz çıktı.
Arkadaşlar bakar mısınız? Aa, şimdi de beyaz mı çıktı?
Koyayım.
Oo, 3 tane hamurumuz oldu arkadaşlar. Bakar mısınız?
Evet. Bir tane gofret.
Başka? Aa, 2 tane Ülker gofret çıktı.
Arkaya koyuyorum.
Koy bakalım. Arkadaşlar çok güzel şeyler almış Öykü Zeynep.
Hop.
Abur cubur. Haribo.
Oh.
Oo, bunun adı ne acaba? Aklıma gelmedi. Bir düşün bakalım. Neyse, aklımıza gelince söyleriz.
Aa, hem yumuşak şeylerden.
Aklıma geldi Öykü Zeynep.
Marshmallow.
Evet, marshmallow. Şimdi başka ne aldın acaba?
Hello.
Bakalım bakalım. Oo, göstersene arkadaşlarına. Oo, bir tane daha marshmallow geldi arkadaşlar. Öykü şimdi içecekte sıra galiba. Wow, bir elma suyu.
Al koy.
Bırak, yanına bırak.
Tamam.
Aferin sana. Şimdi çilekli süt.
Ye.
Başka?
Gene çileklisi.
Aa, bir tane daha çıktı.
Ah.
Oo, şemsiye çikolata bir tutsana, göster arkadaşlarına. Arkadaşlar bakar mısınız?
Şemsiye.
Öykü bir sürü abur cubur almış A101 marketten. Nasıl yiyeceksin sen bunların hepsini? Bence biz bunlarla bir yarış yapmalıyız Öykü Zeynep.
Bir tane daha. Evet.
Hadi. Oo, Petito gofret. Çok güzel.
Oh.
Vay Öykü, en sevdiğini bulmuşsun. Göster arkadaşlarına. Aslanı var mı bunun ya? Oo, aslanlı meyve suyu, portakal suyu.
Al koy.
Evet.
Şimdi birini versene poşete.
Ay, ben mi sana yardım edeceğim? Ama sen alışverişe gittin.
Evet.
Alışverişi yapan poşetlerini de boşaltacak.
Of, çok güçlüsün Öykü Zeynep.
Çok ağır ama bu.
Çok mu ağır?
Evet.
Hadi hızlı hızlı boşalt.
Aa!
Oo, Oreo çıktı.
Hoppala.
Arkadaşlar Öykü Zeynep bütün marketi eve getirmiş.
Hop.
Oo, bir portakal suyu daha çıktı.
Şimdi şöyle koyuyoruz.
Evet.
Hoppa.
Oo, Eti Tutku en sevdiğimden Öykü Zeynep, ben bunu senin portakal suyundan yemeliyim.
Anne de.
Aa, faturayı mı gösteriyorsun? Acaba Öykü Zeynep kaç para harcadın sen? Oo, bir sürü. Ne çok param varmış Öykü Zeynep. Bir çubuk kraker. Hadi bakalım koy.
Koy yere.
Arkadaşlar Öykü Zeynep abur cubur alışverişini masaya dizdi. Bakar mısınız ne güzel şeyler almış Öykü Zeynep.
Aa, çok güzel masa.
Çok güzel bir masa oldu değil mi Öykü Zeynep?
Evet.
Bakar mısınız Ülker gofret almış. Öykü sen çilekli sakız mı aldın?
Hem de babam her yere böyle yapıyor ya.
Nasıl? He, öyle seni ölçeceğiz. Boyunu ölçeceğiz biz bence seninle.
Aha, bu ölçmek.
Ozmo burgerimiz var, Haribo'muz var, marshmallow'umuz var. Aslanlı portakal suyu var. Ve çilekli süt var burada.
Bir de çilekli öykü var.
Hem de üstünde <laughs> bir de burada çilekli Öykü var arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi Öykü'yle bir yarış yapacağız. Gözlerini bağlayacağım. Benim istediğim şeyi bulabilecek mi acaba?
Evet, bulurum bence.
Hadi bakalım. Arkadaşlar Öykü'nün gözlerini bağladım. Şimdi Öykü bana buradan öncelikle şemsiye çikolata bul. Ah, <laughs> elini attığın gibi buldun. Aferin sana. Bir. Şimdi onu bana veriyorsun. İkinci. Öykü Zeynep şimdi bana Ozmo Hoppo'yu bul. Öykü sen nereden görüyorsun? Bir yerden mi görüyorsun? Bakayım.
Buradan.
Aa, ama sen hile yapıyorsun.
<laughs>
<laughs>
Hayır, hayır açıktı.
Ama hile yaptın Öykü. Kabul etmiyorum ya. Sen benim bütün...
Kapattım.
Tamam kapattıysan. Hadi bakalım o zaman bana buradan çubuk krakerleri bul. Hayır bulamadın. Evet Öykü buldu. Tamam aferin. Göremiyormuş arkadaşlar. Tamamen gözlerini kapatmışız. Şimdi Öykü Zeynep buradan bana Oreo'yu bulabilir misin? Oreo. <laughs> Bak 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 bir yerden görüyor galiba.
Hayır.
Hadi hadi bir şey elle artık. Ah ne buldun? Oo, Öykü Zeynep Haribo'yu buldun ama Oreo'yu bulamadın ve ben kazandım. Hadi arkadaşlarına hoşça kal de.
Hoşça kal.
Hoşça kalın arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.